Herkese merhaba arkadaşlar, oyuna bilindiği gibi 1 milyon dolarlık mücadele geldi abi. Bu mücadeleyi sizlerle beraber oynayacağız ve aynı zamanda bu mücadele için en iyi desteleri sizlere vermeye çalışacağım. Video içerisinde hem işinize yarayacak hem de acaba sonunda ne oluyor göreceğimiz gerçekten güzel bir video sizlere bekliyor. Videoya geçmeden önce like atıp kanalda 600 bin yolunda destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Bu akşam da saat 8'de yine yayındayız. Nonolive'ı bekliyorum. Diyeyim hemen videoya geçelim. Evet abi, şu an takımı görüyorsunuz. Yanımda Melayiv ve Pro Legend diye iki değerli kardeşim var. Hemen abi aşama aşama bunları hızlı hızlı geçip muhtemelen son 3 ya da 4 maçı arkadaşlar kayıt altına alacağım. Yeni şampiyonumuz bu şekilde. Bütün şampiyonadaki aşamaları bitirip 1 milyon dolara uzanan yolda bir aşamayı bitirmek istiyoruz diyeyim. Hemen ilk maçta başlayalım abi. Kesit kesit sizlere göstereceğim arkadaşlar. Like atmayı dediğim gibi videoyu unutmayın. Bir bismillah dedik, ilk maça girdik. Videoya giriş yaptık hocam. Videoya giriş ben sonra ayarlarım. Hadi bismillah bakalım neler olacak arkadaşlar. Her şey hazır. Göreceğiz. Orta saha bende. Şimdi ilk şey için abi basit diye düşünüyorum. Yani ilk bu şeyler basit kaçar. Sonrasında zorlarlar diye düşünüyorum. Yani son ilk maçı bir videoda yayınlayacağım arkadaşlar. Yani siz şu an biz bunu yayında oynuyoruz ama siz bu ilk maçı göreceksiniz. Buradaki amaç basit. Easy bir amacımız var. Amacımız şu ki efendim. Şunu vur kanka. Gerçi Tera'ymış. Yapacak şey çok basit abi. Öncelikle Allah belanızı versin lan oğlum, bir ne güzel anlatıyordum ben. Neyse tamam, sıkıntı yok, çok basit. Easy easy, sıkıntı yok, easy. Pro Legend'da kaldı abi bunlar. La oğlum ne yapıyorsunuz ya? Çocuğu niye öldürdünüz? Gel buraya çocuk adam, gel buraya. Yani yapılacak şey basit aslında arkadaşlar. Ben orta sahayı tutuyorum. Şeyleri benim almam lazımdı aslında ama düşürdük. Sıkıntı yok. Rosa da aldı. Şu an biz saçma oynuyoruz gibime geldi. <laughs> Çünkü yani bu arada Tera ile mükemmel ultiler. Güzel. Bitti maç. İlk maçı yayınlayacağım dediğim gibi, sonra artık devamını yayınlarız. Oğlum niye öldün lan? Pro Legend neden öldün? Ama hocam baba durur mu? Kafasına vurmuş bunun. Ve ilk maçı burada bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi son maçların tekrardan kayıt altına alacağım. Biz burada yayında oynamaya devam edeceğiz. Öyle yani. Güzel maçtı. Güzel. Güzel bir AFK girelim. AFK gidelim. AFK, AFK. Yalnız Cin ile de acayip güzel durmuyor mu ya? Bu arada arkadaşlar hem bu videoda sizlerle beraber sizlere de nasıl oynayabiliriz şampiyonada, nasıl oynayabilirsiniz, hangi karakterlerle oynayabilirsiniz, hangi takımla oynayabilirsiniz, bunu da göstermeye çalışacağım. Neyse tamam, şuraya bir aksesuar kuralım. Lan. Bibi Reis var. Okey to. O bul mul girmişler hocam ama gideceksiniz kanka. Kim buraya gideceksiniz? Bak ben size demedi demeyin sonra. Şöyle hocam şuraya bir tane attım. Baba mayını gördüler ya. Baba mayını nasıl görüyorsunuz ki ya? Allah kahretmesin, mayını gördüler. Mayını nasıl gördünüz lan siz ha? Trackler. Aa mayını gördü geliyor. Mayını gördü geliyor. Gel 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 gel. Gel lan lan gel oğlum gel gel, bir şey yok lan gel. Ha babam onu da aldık, güzel.
Salağa bak baba. <laughs> Aptal ya. Lan yazık lan adama. İkide bir mayına takıldı öldü salak ya. Hop, mükemmel bir ulti geliyor ve üçü de patates. Pro Legend. Evet güzel. Hop o da gitti.
The weakness of the enemy makes our strength.
Şöyle bak ben nasıl öldüreceğim onu, bekle. O da gitti. Şuraya girdi. Hop bekle. Egozel kardeşim benim ya. Reis bir saniye üstüme gelecek. Vallahi üstüme geliyor hocam. Korktum galiba bir tık. Adam sinirlendi, üstüme üstüme geliyor vallahi. Güzel, bu da gitti.
There is no doubt.
Yani adamlar delirdi galiba ya. Şu an adamlar delirmiş olabilir abi, öyle söyleyeyim size. Harbi bir şey söyleyeyim mi? Adam delirdi ha. Allah onu dur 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 dur. Yapamadı bu sefer, yapamadı. Hop gitti. Hop gitti. Hop ve bu da gitti hocam. Babalar gibiyiz şu an. Evet. Bir lag dansı buna yakışır. Şuraya bak lan. Kaç tanemiz var. Öleceğim dur Milay. Ömerciğim dur. 24'e 7. Easy bir rakam. Bence güzel. Bu da gitti hocam. Bu da gitti. Evet. Ve bu da gitti. Güzel. Reis delik deşik ettiniz demiş. Evet arkadaşlar ikinci oyun modundaki ikinci maçımızı da kazandık. Yıldız oyuncu oldum. Devam etmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bu mod için bu arada üçlümüz bu şekilde. Pam, Barley ve Bibi. Aynı zamanda Brawl TV'ye çıktık. Ulan bu modda da Brawl TV'ye çıkmazsın değil mi yani? Brawl TV'ye çıktık. İlginç. Gerçekten ilginç. Harbiden çok ilginç bir durum ya. Niye Brawl TV'ye çıktık lan biz? <laughs> Yani Brawl TV'ye çıktık evet arkadaşlar. Çok garip bir şekilde Brawl TV'ye çıktık. Yani kuşatma modunda da Brawl TV'ye çıkmazsın değil mi yani? Ama Brawl TV'ye çıktık acı. Kuşatma modunda da Brawl TV'ye yani şampiyonada Brawl TV'ye çıkmadım da demeyiz abi. Şampiyona modunda Brawl TV'ye de çıkmadık demeyiz. Brawl TV'ye çıktık abi şampiyona modunda. Pro Legend dur kardeşim dur. Baba geliyorum. Herkes hazır mı hocam benim yapacaklarımdan? Onların ki öh be kardeşim ne yaptınız lan, ben gidemiyorum oraya şu an. Şu an oraya gidemeyeceğim ama muhtemelen bitti maç abi. Yok bitmemiş, tamam olsun, güzel güzel güzel. Orada değilim kanka da buradayım galiba ya. Gelin bakayım. Ay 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 Allah belanı versin lan kuşatmadaki ana kule. Ulan ana kule niye böyle yapıyorsun kardeşim ya? Neyse devam. Ya güzel abi yani bu maçı da kolay kazanacağız gibi duruyor. Bu ne yapıyor lan? Baba baba. Ana. Abi Brawl TV'ye bir de çıkıyorlar yani. Kupaları da yüksek arkadaşlar bunların. Bakmayın yani böyle oynadıklarına. Bunlar niye böyle oynuyor anlamadım. Kupaları da yüksek normalde bunların abi. İmkansız yani. Başka türlü Brawl TV'ye atmaz yani bizi bunlarla. Aslında iyi de savundular demin. Ama neden bu şekilde hareketler yapıyorlar anlamış değilim şu an.
Oğlum bana niye vuruyor kule ya? Neyse bitti arkadaşlar. Neyse Brawl TV'ye çıktık aynı zamanda. Bu kuşatma modunda çok hızlı bir şekilde aldık. Ne olduğunu bile anlamadık. Hemen devam edeceğiz abi. Ya aslında Bibi'nin bu hızla olayı iyi yani. Etraftaki şey. Aa yine. Arkadaşlar bu arada yine Brawl TV'ye çıktık. Lan hep mi Brawl TV lan? Lan hep mi Brawl TV? Dayanamadım hocam, öldüm ama yani hep Brawl TV'ye çıkartmaz. Brawl TV'de 6 kişi mi izliyor maçımı? Lan nasıl Brawl TV lan bu? Oğlum böyle Brawl TV'nin kusura bakmayın da yani şimdi bir şey diyeceğim ya. Böyle Brawl TV mi olur lan? 6 kişinin izlediği Brawl TV mi olur lan? Oğlum böyle Brawl TV mi olur? Benim canlı yayınımı şu an zaten 1500 kişi izliyor. Böyle Brawl TV mi olur lan? Allah Allah, çok ilginç ya. <laughs> 6 kişinin izlediği Brawl TV <laughs> inanılmaz. Geçen de bir video atmıştım arkadaşlar, hatırlayacaksınız. 60-70 kişi izlemişti. Şimdi de 5 kişi izliyor Brawl TV'de. Yani 5 kişinin izlediği bir Brawl TV düşünün. 6 oldu. Aa, 6 oldu. Yatak diye de bir adam gelmiş karşıma. Yatak yorgan. Ne biçim isim lan bunlar? Baba bir saniye durun ya. Bir saniye. Bu arada hani Bibi ile de gidilmez ama bence Bibi pek gitmiyor. Bibi'nin burada gidebileceği tek olay abi şu. Size onu söyleyeyim. Oha oha oha, çok kötü vurdu bu arada. Bibi'nin burada gidebileceği en iyi olay abi, en iyi artı şey. Hızlı hızlı şeyleri topluyorsunuz ama bu bana sıkıntı yaratacak. Bak 6 kişinin izlediği Brawl TV olmaz baba. Ya maçlar kolay geçiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim ama üst üste 2 tane maçı Brawl TV'ye attı. İlginç. Muhtemelen buraları kesik kesik gösteririm abi ben insanlara. 3 kişinin izlediği Brawl TV'de olmaz ya. Bu neymiş anasını satayım. Baba ben gitmiyorum. Robot bana vuracak az sonra yoksa. Çık çık, Pro Legend öldü, öldü mü? Yok ölmedi. Oğlum oradan da vuruyor bak, bu var ya başlarım ha. Baba hala 5 kişi izlemeye devam ediyor maçımızı ya. Vallahi çok ilginç bir durum ya. Gerçekten çok... 4'e düştü lan. Az sonra Brawl TV'den çıkacağız. Yemin ediyorum bak. Lan az sonra Brawl TV'den çıkacağız lan, bu ne? Aa. Ya benim buradaki amacım arkadaşlar aslında ne hasar vermek ne başka bir şey. Burada hızlandırma şeyini aldık ki ortadaki tüm şeyleri toplayak abi. Anladın mı? Olayım bu yani benim. Pam oradaki hasar şeyini yüklenen karakter. Barley arkadaşlar buradaki üçlünün mantığını anlatıyorum. Barley uzaktan vuran karakter. Ben de abi şeylere, yükleri toplayan karakterim. Şu anki durum böyle. Evet, bu maç da bitti arkadaşlar. İlginç bir maç. Adamlar yenileceğini anlayınca maçı saldılar gibi bir şey. Yatak yorgan. Neyse hemen bir sonraki mücadeleye geçelim bakalım. Evet arkadaşlar 3. değil 4. oyun modu için bu mod için de aldığımız üçlü abi. Rico, Brock ve arkadaşlar Bibi. Bakalım bu 4 üçlüyle neler yapacağız. Rico abi burada savunma yapıyor. Bir dakika kardeşim. Tamam güzel gitti o. Biz de hayvan gibi rush yapıyoruz abi. Bakalım. Oo, adamlarda sıkıntı bir karakter olan Nani var. Nanik. Oo, adam iyi. Baba of of of. Oğlum buraya bakın lan. Savunma nerede Milay? Savunma nerede?
Aa, ölüyorduk lan. Çok az can kaldı ha bu arada. Aa. Geçmiş olsun hocam. Evet arkadaşlar, ilk modu da bu şekilde bitirdik. Yıldız oyuncu olduk yine. İlk modu da bu şekilde bitirdik abi. Üçlüyü gördünüz. Fena olur bence. Pro Legend'ın ölmesi orada kötü oldu. Ama yenilgisiz tamamlarsak çok tatlı olur diye düşünüyorum. Git, git ileri git, ileri git. İleri git, ileri git, ileri git. Aa, AFK kaldı. Yazık size. Yazık, yazık, yazık hocam, yazık. Yazık size, yazık, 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 yazık. Bırak, çekil, çekil, atarız biz, atarız biz, atarız, atarız. Evet, güzel gol. Brawl TV'de savaş topunda bir de golümüz yok mu dedik ve Brawl TV'de savaş topunda efendim golü attık, çaktık. Şimdi can bastım abi, sürekli arkadan bakın arkadaşlar, bu şekilde canı basıyorum. Bir de şöyle bir aksesuar canı basayım. Ne olur ne olmaz hocam. Git içeriye Rosa, git çocuk adam, git çocuk adam, al bunu at. Aa, burada adam varmış. Dur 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 dur. Dur dur hocam, dur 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 dur. Şuradan bir can basmaya devam abi. Rosa'yı besliyorum arkadan arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Rosa'yı besliyoruz arkadan. Rosa'yı besle hocam. Öyle bir gol mü var kanka? Öyle bir gol mü var? Bu arada güzel maçlar izlettiğimi düşünüyorum turnuva boyunca ya da mücadele boyunca ya da şampiyona boyunca. Şimdi bir pas atmak istiyorum, güzel bir pas. Ama bir dakika kardeşim, bu kadar da olmaz ya. Bu da terbiyesizliktir ama ya. Bu da ayıptır ya. İlla sizi öldüreyim mi kardeşim ya? Lan dur, atarım ben, atarım ben, atarım ben. Aa, gitti, kaçtı. Kaçtı lan adam. <laughs> Adam kaçtı. Kuş uçtu baby. Ya arkadaşlar siz ne kadar çirkef insanlarsınız ya. Baba dayak yediniz, dayak dayak. Bildiğiniz lan dayak yediniz lan, dayak dayak. Lan dayak yediniz lan benden. Mahvettim lan sizi. Daha ne yapayım lan ben size? Lan ben daha ne yapayım lan size? Öh anasını satayım ya. Bence hocam böyle bir kaleye girelim hep birlikte. Hep birlikte dalga geçe geçe 1600 kişi Brawl TV'de izliyor. Yıldız oyuncu olduk. Hemen son maça giriyoruz arkadaşlar. Bence çok klas bir turnuvayı gerimizde bıraktık. Arkadaşlar orayı muhtemelen keseceğim, orayı göstermeyeceğim. Bir tane mağlubiyet aldık ama arkadaşlar yani ne siz söyleyin ne ben söyleyeyim. Yani kadroyu bozduk. Bu kadro zaten iyi giden bir kadro. Ona rağmen kadroyu bozmuşlar. Ben chat'e bakıyordum o sıra. Kadroyu bozmuşlar abi. Kadro bozulunca ilk yenilgimizi aldık. Bu arada abi bir tane daha gol yedik muhtemelen. Ya abi defansa kim destek veriyor? Ben Poco ile kimi durduracağım ya? Umarım yenilmeyiz ya. Kanka. Gidin oğlum, gidin basın lan. Gidin basın, arkadan işte destekliyorum. Gidin atsanıza golü. <laughs> Neden böyle yapıyorsunuz çocuğum? Git at golü, git at. Git at işte, git at, içlerinden geçtim. Git at, ver topu, ver. Bu gol benim hakkım, ver. Bak bana da vermiyor topu bak. Ha bravo kanka, bravo, süper. Neyse arkadaşlar bu maçı kazandık. Muhtemelen yani. Yine büyük konuşmayayım da. Bu maç bizde abi muhtemelen. Güzel bir maç. Geçecek gibi duruyor. Orada adamların içinden geçtim kardeşim, bana atmıyorsun ya. Ayıp ulan size. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Kim aldı? Şimdi bak bakayım kim aldı? Bu öldü.
Git kardeşim, basacağım can. Git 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 git, korkma. Git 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 git, korkma. Can var, can var, git. Devam et, devam et, korkma, devam et. Devam et, korkma, devam et. Ver bana, ver bana, ver bana. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Ver bana. Ver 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 ver. Geliyor adam. Öldürdü bu beni. Ve güzel bir gol. Şampiyonanın da son golü geldi arkadaşlar. Bu şekilde şampiyonayı noktalandırıyoruz. Dediğim gibi hani bir tane mağlubiyet aldık ama çok gereksiz bir mağlubiyet aldık arkadaşlar. Onu söyleyeyim ilk başta. Gerçekten çok gereksiz mağlubiyet aldık. 15. zafer ödülü 1000 tane abi yıldız puanı verdi. Tebrikler. Brawl Stars şampiyonasında bir sonraki aşamaya geçmeye hak kazandın. Daha fazla bilgi için gelen kutusunu kontrol et demiş. Şampiyonluk mücadelesinden gelen mesaj abi. Gelen kutusuna da bakacağım. Merak edenler için şuradan hemen geliyorum abi. Gelen kutusu diyor. Buradan abi kişisel açtığımızda çevrim içi eleme turu açıldı diyor. Bunu görüntüle deyince bu açılıyor ve buradan da arkadaşlar kaydınızı yaptırıp bu dünya çapındaki turnuvaya katılabiliyorsunuz. Eğer ki buradaki galibiyeti alırsanız, yani buradaki turnuvayı kazanırsanız. Yani öyle arkadaşlar, buradan başla deyince yani zaten biliyorsunuzdur. Yapmak istediler galiba. Yani onlar bir farklı karakter aldılar. Orada bir olayı bozduk abi. Onlar farklı karakter alınca bir olay bozuldu bir tık. Olayın büyüsü bozuldu. Bir yenilgi aldık. O da nazardır diyelim. Nazar çıkmış oldu. Aslında o yenilgiyi de biz sittin sene almazdık yani. O beraberliği de almazdık aslında biz bakıldığında. Orada Pro Legends topu bana atsaydı o beraberlik de gelmezdi ama neyse arkadaşlar, sonuçta kazandık. 3 kere mi ne Brawl TV'ye çıktık. Neredeyse yenilgisiz, yani yenilgisiz diye başlık atacaktım da Brawl TV atacağız artık. Yenilgisiz olacaktı ama bu başlığı atamayacağım. Umarım da video beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşecek. Bay bay.